Kıymetli arkadaşlar, bugün 12. dersimizde, nahiv dersinde ismi tafdil ve ismi muzaf maddelerini ele alacağız. Bunlar malumunuz olduğu üzere kıyas-ı amillerin alt başlıkları. Yani ismi tafdil ve muzaf isim dediğimiz ismi muzafın amelini ele almış olacağız. Kıyas-ı amillerden artık bugün itibariyle 6. ve 7. maddeyi görmüş olacağız. Kıyas amiller nelerdi mavi tabloda? Bunlar mutlak fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, mastar. Bunları anlatmıştık değerli arkadaşlar. Şimdi ismi tafdil ve ismi muzafı ele alacağız. Bir sonraki dersimizde ise ismi müphemi tam ve manayı fiil şeklinde kıyas amillerin tamamını bitirmiş oluyoruz inşallah. Değerli arkadaşlar, ismi tafdil. Hatırlarsanız ismi tafdilin Kur'an-ı Kerim'de ahsenu, ekseru gibi birçok örneği bulunmaktadır. Dolayısıyla ismi tafdil aslında Kur'an-ı Kerim'de de ve gündelik Arapçada da oldukça önemli bir kelimedir, bir isimdir. Kullanım bakımından çokça önemlidir. Ancak amel noktasında hemen söyleyebilirim, kıyas-ı amillerin amel bakımından en zayıfıdır değerli arkadaşlar. İsmi tafdil, kıyas amillerin amel bakımından en zayıfı, en nadir olanıdır. Peki isim tafdili nasıl tanımlayabiliriz? Ekseru, eşeddu, ahsenu gibi ismi tafdillerin ya da efdalu gibi mesela, bunlar çok fazla kullanılan isim tafdiller nasıl tarif edebiliriz? Bunlar şu şekilde tarif edilmiştir. Nitelikleri aynı olan iki şeyi birbiriyle mukayese etmek veya bir varlıktaki herhangi bir özelliğin diğer varlıklardaki özelliklerden daha üstün olduğunu ifade etmek üzere fiilden türetilen isimlerdir. Yani ef'alu kalıbında türetilen ismi tafdil, ismi fail gibi, sıfat-ı müşebbehe gibi, ismi mef'ul gibi yine müştak bir isimdir değerli arkadaşlar. Peki nereden türetilir? Yine sülasi fiilden türetilir. İsmi tafdil değerli arkadaşlar sülasi fiilden müzekker sigada ef'alu ve fu'la şeklinde bir tanımlama geliştirmiş olmamız gerekiyor. Ef'alu müzekker ismi tafdil için, fu'la ise müennes ismi tafdil için bir vezindir. Değerli arkadaşlar, eğer fiilimiz sülasi ise herhangi bir şart ilave olmaksızın, yani sülasi fiilden ayrıca bazı ilave şartlar olmaksızın ef'alu, fu'la vezinlerini elde eder, ismi tafdil olarak kullanabiliriz. Ama burada önemli bir durum vardır. O sülasi fiilin renk ve kusur anlamlarına gelmemesi gerekir. Çünkü bir önceki dersimizde gördük, sıfatı müşebbehe de bazen ef'alu kalıbından türeyebiliyordu ve renk ya da kusur anlamına geliyordu. Ahmeru, esvedu, ebyadu gibi renk, a'racu, asammu, ebkemu, a'ma gibi kusur, yani bedeni arıza anlamına gelen sıfat-ı müşebbeheler vardı. İşte bu iki vezin birbirine karışmasın diye Araplar sülasi fiil eğer renk ve kusur anlamına geliyorsa bunların ismi tafdilini ef'alu kalıbından kullanmıyorlar. Onun daha farklı bir yöntemi var.
Dersimizin içerisinde de buna değinmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, o zaman netleşmiş oldu. Sülasi bir fiil eğer renk ya da kusur anlamına gelmiyorsa bunun ismi tafdil vezni ef'alu ve fu'la'dır. Ancak eğer bir fiil sülasi değilse, yani 29 gayri sülasi babtan ise veya da sülasi fiil olmakla beraber manası renk ya da kusur anlamına geliyorsa o zaman bunun ismi tafdil kalıbı şu şekilde elde edilir. Ahsenu, ekberu, eşeddu gibi tafdil yani üstünlük anlamına gelen herhangi yaygın bir ismi tafdil alınır. Sonrasına temyiz görevi ile, temyiz ve mansup olması suretiyle o kelimenin, o kökün mansup mastarı ilave edilir. Mesela basit bir örnek verelim. İbtega yebtegi ibtigaen fiilinin mastarı ibtigaen şeklinde gelir. Siz buradan ebga şeklinde ismi tafdil türetemezsiniz. Veya da iktesebe fiilinden iftial babıdır aynı şekilde. Eksebu şeklinde ismi tafdil türetemezsiniz. Ne yaparsınız? Öncesine ekberu, ahsenu, eşeddu gibi tafdiliyet anlamına gelen bir yaygın ismi tafdili getirirsiniz. Sonrasına o fiilin mastarını ilave edersiniz. Ekberu veya ekseru iktisaben, ahsenu ibtigaen şeklinde elde edilir. Bunun da örneklerini dersimizin içerisinde değerli arkadaşlar hep beraber görmüş olacağız. İsmi tafdil nasıl elde edilir, nasıl türetilir? Şimdi bu tabloda bunları ele almaya çalışalım. Dört farklı fiil elde ettik. Bunları belirledik. Bunlar hasune yahsunu güzel olmak, dena yedunu yakın olmak, yaklaşmak, taba yatibu hoş olmak, gasara yaksu uzak olmak anlamında sülasi fiiller. Bunların ismi tafdili müzekker ve müennes şeklinde şu şekilde elde edilir. Ahsenu husna daha güzel, edna dünya daha yakın veya daha aşağı, atyabu tuba daha hoş, aksa kusva daha uzak. Dikkat edilirse bunların sülasi ismi tafdil vezinleri ef'alu kalıbından, sülasi ismi tafdil müennes kalıpları ise fu'la kalıbından elde edilmiştir. Kıymetli arkadaşlar, biraz önce bahsetmiş olduğum şartları taşımayan fiillerden ise ismi tafdil bakalım nasıl elde ediliyor. Tekrar kaydı hatırlayalım. Eğer gayri sülasi bir fiil ise veya da sülasi fiil olmakla beraber anlamı renk ya da kusur anlamına geliyor ise bunların mastarları ele alınır. Bu mastarlar mansup şekilde temyiz göreviyle getirilir ve öncesinde de mutlaka ehsenu, ekberu, ekseru, eşeddu gibi bir ismi tafdil bulunur. Bunun örneklerini şimdi ele alalım. Hamira yahmeru kırmızı olmak, amiye ya'ma bu ise değerli arkadaşlar kör olmak. Hamira yahmeru kırmızı oldu. Amiye ya'ma kör oldu. Hamira renk anlamına gelir. Amiye fiili ise kör olmak, kusur yani bedeni arıza anlamına gelir. İşte bunların sıfatı müşebbeheleri ef'alu kalıbında ahmaru ve a'ma şeklinde türetildiği için ismi tafdili ile karışmasın diye bunlar gayri sülasi fiiller gibi ismi tafdilinde ef'alu kalıbını kullanamazlar. Onun öncesine uygun olan bir ismi tafdil getiririz. Yani şu daha kırmızı demek istiyorsak eğer ekseru humraten deriz. Humraten burada hamira yahmarunun mastarıdır. Mansup olmasının nedeni ise temyiz olmasıdır. Bu temyizi nasbeden amil ise bir sonraki dersimizde ele alacağımız üzere öncesinde geçen ve müphem isim diye ifade ettiğimiz ekseru ismi tafdilidir. Ekseru humraten daha kırmızı. Eşeddu amen daha kör, daha fazla kör. Şu kişi şu kişiden körlük bakımından daha fazla demek gibi. Dolayısıyla burada da değerli arkadaşlar eşeddu ekseru ismi tafdil, ancak amen ve humraten mastarları ise temyiz göreviyle lafzan mansup isimlerdir. Hamira yahmerunun ismi tafdili ekseru humraten, amiye ya'ma fiilinin ismi tafdili ise eşeddu amen şeklindedir deriz. Kıymetli arkadaşlar, ekrama yukrimu fiili malumunuzdur ifal babından, yani gayri sülasi, sülasiye mezit bablardandır. İstağfara yestağfiru fiili ise aynı şekilde sülasi mezitlerden istifal babından bir fiildir. İşte bu iki fiil sülasi olmadıkları için bunları ekramu ya da ağfaru şeklinde ismi tafdilini türetemeyiz. Öncesine ahsenu, ekseru gibi bir ismi tafdil getirmek suretiyle sonrasına temyiz görevi ile mastarlarını yazmak suretiyle ismi tafdillerini elde ederiz. O zaman ekrama, ikram etti fiilinin ismi tafdili ahsenu ikramen, daha iyi ikram eden, istağfara yestağfiru af diledi, mağfiret istedi fiilinin ismi tafdili ise ekseru istiğfaran, daha çok mağfiret isteyen şeklinde elde edilmiş olur. İsmi tafdil değerli arkadaşlar tüm nahiv alimlerinin ittifakıyla asla mef'ulün bihi alamazlar. Mef'ulün bihi nasb edemezler. Bu konuda mef'ul alabilir diyen hiçbir alim yoktur. Burası çok önemli, tekrar ediyorum. İsmi tafdilin ameliyle ilgili olarak hiçbir alim ismi tafdilin mef'ulü bihi aldığını söylemez. Yani ittifakla mef'ulün bihi alamazlar. Peki ismi tafdil ne alabilir? Fail alabilir. Ancak fail alması bile oldukça zor şartlara bağlanmıştır. İşte bu zor şartların bir araya getirildiği birkaç cümle oluşturulmuştur nahiv alimleri tarafından. Buna da kühül meselesi diye meşhur bir isim verilmiştir. İşte o kühül meselesi diye bildiğimiz cümle iki türlü formatta şu şekilde. Kühül değerli arkadaşlar el kühlü göz sürmesi şeklindeki bir anlamı ifade ediyor. Bu kelimenin cümle içindeki kullanımına dikkat edelim. Ma min raculin, hiçbir erkek ya da hiçbir adam yoktur. Ahsene fi aynihil kühlü minhu. Ondan göz sürmesinin gözünde daha iyi olduğu hiçbir adam yoktur. Fi ayni Zeydin, Zeyd'in gözünde. Yani Sürmenin Zeyd'in gözünde daha iyi durduğu hiçbir adam yoktur. Veya da bunu ma ra'aytu raculen şeklinde kurmuşlar. Yine nefi ile. Yukarıda ma nefi harfi, aşağıdaki ikinci cümlede de yine aynı şekilde ma nefi harfidir. Ancak ikinci cümle fiil cümlesi iken birinci cümlede arkadaşlar isim cümlesidir. Racul mahallen merfu müpteda iken değerli arkadaşlar burada mevcudun şeklindeki bir mana bunun kıymetli arkadaşlar haberidir. Ma ra'aytu raculen, hiçbir adam görmedim. Ahsene fi aynihil kuhlu minhu. Onda sürmenin gözünde daha iyi durduğu. Fi ayni Zeyd'in, Zeyd'in gözünden. Toplayalım. Sürmenin Zeyd'in gözünde duruşundan daha iyi duran hiçbir adam görmedim. Her iki cümlede de ahsene öncesindeki racul kelimesinin sıfatıdır. Birinci cümlede mecrurdur. Cer alameti fetha çünkü gayrimusarrıftır. Raculin kelimesi mevsuf mecrur. İkinci cümlede ise ahsene zaten raculen isminin mef'ulün bihinin sıfatıdır. Mansuptur, nasb alameti fethadır. Ahsene lafzının tenvin almamasının nedeni gayrimusarrıf olmasıdır değerli arkadaşlar. Her iki cümlede arkadaşlar el kühlu işte bu ahsene ismi tafdilinin failidir. Eşittir kıymetli arkadaşlar. İsmi tafdilil kıyas amillerinin amel bakımından en zayıfıdır, en nadir olanıdır. İttifakla mef'ulün bihi alamazlar ancak fail alması bile kühül meselesi dediğimiz bu iki misalde olduğu gibi zor şartların bir araya gelmesiyle mümkün olabilir. Değerli arkadaşlar şimdi ismi tafdilin ameline örnekler verelim. Bunlar Kur'an-ı Kerim'den biraz sonra örnekler vereceğiz ancak bunu gündelik hayattan örnekler olarak seçmeye çalıştık. Halidun a'lemu min Ebi Bekir'in. Halid Ebu Bekir'den daha alimdir. El madrasetu ekberu minel mektebeti. Okul kütüphaneden daha büyüktür. Hâzâ bu evse'ul buyuti fil hayyi. Mahalledeki evlerin en genişidir. Mahalledeki en geniş evdir veya. Arkadaşlar a'lemu, ekberu, evse'u. Bu üç ismi tafdil siyah puntoyla her üç cümlede de merfudur, haberdir, ref alameti sondaki dammedir. A'lemu ve ekberu ismi tafdillerinin tenvin alamamalarının nedeni gayrimunsarif oluşudur. Ancak evse'ul buyuti'deki evse'u ismi tafdilinin tenvin alamamasının nedeni muzaf olmasıdır. Çünkü muzaf olduğu için munsarif olsa bile zaten tenvin alamaz. Kıymetli arkadaşlar işte a'lemu daha alim, ekberu daha büyük, evse'u daha geniş ismi tafdillerinin faili tahtında müstetir olan hüve zamiridir. Ve bu ismi tafdiller o hüve zamirini ne yaparlar? Mahallen merfu yaparlar.
Kur'an-ı Kerim'den örnekler verelim. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا, söz bakımından kim daha güzeldir? Güzel olan kimdir? Mimmen da'a ilallah, Allah'a çağırandan ve amile salihan ve salih amel işleyenden. Allah'a çağıran ve salih amel işleyenden söz bakımından kim daha iyidir? Burada kıymetli arkadaşlar, men ismi istifham olarak müpteda, ahsenu ismi tafdil olarak bir isim olarak merfu haberdir, ref alameti dammedir. Tenvin almamasının nedeni gayrimusarrif olmasıdır. Gavlen ise ahsenu ismi tafdilinin diğer taraftan temyizidir ve lafzan mansuptur. İşte ahsenu ismi tafdilinin tahtında müstetir olan hüve bunun failidir ve merfudur. Bunun amili, yani o hüveyi refeden amil ise bizzat ahsenu ismi tafdilidir. Yusuf suresinde değerli arkadaşlar şu ayet-i kerime mevcut. Gale, Yusuf aleyhisselam dedi. Rabbi, ey Rabbim, es-sicnu, hapishane, ahabbu ileyye, bana daha sevimlidir. Mimma yed'uneni ileyh, şu kadınların çağırmış olduğu, teklif etmiş olduğu şeylerden çok daha sevimlidir. Es-sicnu değerli arkadaşlar burada müpteda, merfu, ref alameti lafzan damme. Ahabbu ise haber konumunda merfudur, ref alameti dammedir. Tenvin almamasının nedeni ise yine aynı şekilde ahsenu'da olduğu gibi gayrimusarrif olmasıdır. Yine ahsenu ismi tafdilinde olduğu gibi ahabbunun faili tahtında müstetir dediğimiz hüve zamiridir. Diğer bir ayet-i kerime lemescidun üssise alet takva min evveli yevmin ahakku en tekume fih. Mescid kelimesi değerli arkadaşlar burada müpteda, ahakku ise haber. Lemescid kelimesinin başındaki lam müptedanın başında yer aldığı için lamul iptida diye adlandırılır ve cümleye takviye, tekit anlamı katar. Bir mescit üssise alet takva min evveli yevmin cümlesi cümle halinde mahallen merfu bu müptedanın sıfatıdır. İlk günden itibaren takva üzere inşa edilmiş olan bir mescit ahakku daha layıktır. En tekume fih, senin orada namaz kılmana, kaim olmana, ayakta durmana daha uygundur. Değerli arkadaşlar işte ahakku burada aynen ahsenu, ahabbu gibi haber makamında lafzan merfu, ref alameti tabii ki sonundaki lafzı dammedir. Tenvin almamasının nedeni yine aynı şekilde diğerlerinde olduğu gibi gayrimusarrif olmasıdır. Ahakku en tekume fih ise arkadaşlar müevvel mastardır. En tekume fih ifadesi senin ey peygamber o mescitte kıyamda durman. Müevvel mastarların değerli arkadaşlar başlarındaki mastar harfinden önce harfi cer bulunduğunda o harfi cerrin hasfedilmesi caizdir. Yani takdir şudur. Ehakku li en tekume fih. Senin orada ayakta durman için daha layık. Orada li harfi cerri mahsuftur. Mahsuf olan li harfi cerrinden dolayı en tekume fih müevvel mastarı mahallen mecrurdur. Topladığımız zaman değerli arkadaşlar şöyle genel bilgiyi hatırlayalım. İsm tafdil kıyasa amillerin amel bakımından en zayıfı, en nadir olanıdır. İttifakla mef'ulün bih alamazlar. Fail alması ise çok ağır hükümlere bağlanmıştır.
Bunlara biz kühül meselesi diye biliyoruz ve bu şekilde meşhur olmuştur. İsmi tafdilin arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de zahiri bir ismi kendisine fail aldığı bir örnek yoktur. Az önce bahsetmiş olduğum misallerde, ayet-i kerimelerde olduğu gibi ismi tafdil zahiran bir ismi ref edemez, fail alamaz, ancak tahtındaki müstetir zamiri kendisine fail alıp o zamiri, müstetir olan, gizli olan zamiri mahallen merfu yapabilir. Şimdi İsmi muzaf dediğimiz muzaf konusuna girelim. Değerli arkadaşlar, ismi muzaf yani muzaf isim bizim bilmiş olduğumuz isim tamlamasındaki muzaftır. Yani terkibin ilk başında yer alan kısımdır. Muzaf dediğimiz terkibin başındaki ifadedir. Babul medraseti örneğinde babu muzaftır. El medraseti ise muzafun ileyh. İzafet terkibi adından da anlaşıldığı gibi bir izafet, yani bir eklemeyle oluşan bir terkiptir, bir tamlamadır. Muzaf ve muzafun ileyh'ten oluşur. Muzaf kıymetli arkadaşlar cümle içindeki her türlü konumuna göre her türlü harekeyi kabul eder. Ancak muzafun ileyh daima mecrurdur. İşte o muzafun ileyhi cer yapan amil bizzat muzafın, yani muzaf olan ismin kendisidir. İzafet terkibinde muzaf arkadaşlar buna göre amildir. Muzafun ileyh ise o amil olan muzafın mamulüdür. Bir bakıma şudur. Babul medraseti örneğinde cümle kuralım. Hâzâ babul medraseti. Bu okulun kapısıdır. Hâzâ burada müpteda, bab kelimesi haber, merfu ref alameti damme. Ama el medraseti kelimesini cer yapan amil bizzat haber makamında bulunan ve muzaf olan bab kelimesidir. Değerli arkadaşlar, babul medraseti'yi eğer biz cümle içinde kullanırsak, ra'aytu babel medraseti dediğimiz zaman mef'ulün bih makamında olduğu için muzaf ne yapar? Mansup olur. Ama dikkat ederseniz muzaf mansup olsa bile muzafun ileyhin ameli asla değişmez. Daima mecrurdur. Nazartu ila babil medraseti. Okulun kapısına baktım. Bab kelimesi muzaf olarak harfi cerden sonra geldiği için mecrur olmuştur lafzan. Ancak el madraseti kelimesinin irabı dikkat ederseniz her üç cümlede de hiçbir zaman değişmedi. O zaman net söylüyoruz. İzafet terkibinde muzaf serbest. Cümle içinde her türlü hareke alabilir. Ancak muzafun ileyh daima mecrurdur. O mecrur olan muzafun ileyhi cer yapan amil bizzat muzafın kendisidir. Buna göre muzaf amildir, muzafun ileyh ise mamuldür. Kıymetli arkadaşlar, cümleler ve müevvel mastarlar asla muzaf olamazlar ama muzafun ileyh olma imkanları vardır. Bununla alakalı örnekleri de birazdan beraber görmüş olacağız. Benzer bir şekilde zamirler, ismi işaretler ve ismi mevsuller de değerli arkadaşlar muzaf olamazlar. Ancak muzafun ileyh olma durumları mümkündür. Kıymetli arkadaşlar, eğer muzafun ileyh cümle ya da müevvel mastar formatında gelmişse lafzan mecrur olamazlar, mahallen mecrur olmaları söz konusu olur. Şimdi muzaf isim dediğimiz kıyas amilimize bazı misaller verelim. Sonra da Kur'an-ı Kerim'den örnekler bulmaya çalışalım.
Yecibu ala talibil ilmi. İlim öğrenen, ilim talep eden kimseye gerekir. En yectehide çalışması, eksera daha çok, minel aharine diğerlerinden. İlim talebesine, ilim isteyen kimseye diğerlerinden daha çok çalışması gerekir. Yecibu fiilinin faili en yectehide eksera minel aharin müevvel mastarıdır, merfudur, mahallen merfu olduğunu ifade etmiş olduk. Değerli arkadaşlar, buradaki örneğimiz talip. Talip lafzı ilim kelimesine muzaf olmak suretiyle onun sonunu kesre yapmıştır. Ancak talibin mecrur olmasının nedeni ise öncesindeki ala harfi cerrinden dolayıdır. Yani basitçe söyleyelim. Talibi cer yapan amil ala harfi ceridir. El ilmi ismini ise mecrur yapan amil ala harfi ceri değil, talip muzafıdır. Yani muzaf isim olan taliptir. Kıraatut talibi dersehu hayrun lehu min kıraatihi mecelleten. Hatırlarsanız bu örneği önceki dersimizde de yine aynı şekilde ele almıştık. Aynı örneği tekrar veriyorum. Burada kıraat kelimeleri her ikisi de mastar olmak suretiyle aynı zamanda da muzaftır. Kıraatut talibi terkibinde kırae mastar, muzaf, merfu, ref alameti damme, et-talibi ise muzafun ileyh, mecrur. Bunu cer yapan amil ismi muzaf olan kıraat kelimesidir. Öğrencinin dersini okuması ve herhangi bir dergiyi okumasından onun için daha hayırlıdır. Cümle bu şekilde mana verilebilir. Sonrasında ise min kıraatihi de aynı şekilde ikinci kıraat kelimesinin de mecrur olduğunu görüyoruz. Bunu cer yapan amil öncesindeki min harfi cerridir. Ancak sonrasındaki hi zamirini mahallen mecrur yapan amil bizzat ismi muzaf olan kıraat kelimesidir muzaf olarak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den değerli arkadaşlar bazı örnekler bulalım. Bunları beraber tahlil yapalım. وَاَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Allah'ın ikabının şiddetli, yani cezasının şiddetli olduğunu bilin. Burada ennenin ismi Allah lafzı, şedidül ikab ise ennenin haberidir. Aslında haber şedid lafzıdır. El-ikab ise bu şedid lafzının lafza mecrur olan muzafun ileyhidir. Kıymetli arkadaşlar, şedid muzaf. Şedid kelimesinin merfu olmasının nedeni ennenin haberi olmasıdır. Yani enne burada şedid lafzını lafzan merfu yapmıştır. Ancak el-ikabi lafzını, ismini mecrur yapan amil ismi muzaf dediğimiz şedidu kelimesidir. Günde defalarca namazlarımızda ve sair ibadetlerimizde okuduğumuz Fatiha suresinden güzel bir misal. Sıratallezine en'amte aleyhim bölümünde kıymetli arkadaşlar ellezine ismi mevsulü sırat kelimesinin muzafun ileyhidir. Hatırlarsanız şu kaideyi zikretmiştik az önce. Zamirler, ismi işaretler ve ismi mevsuller muzaf olamazlar ancak muzafun ileyh olabilirler. İşte bu onun misali. İhdina sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. O doğru yoldan bedel, yani siyah puntoyla sırat kelimesi, kırmızı olan es-sırat kelimesinden bedeldir. O yüzden mansuptur. Sırata ellezine, şu kimselerin yoluna.
İzafet terkibi. Sırat kelimesi muzaf, ellezine muzafun ileyh. Ancak ellezine kıymetli arkadaşlar mahallen irab alır. Çünkü mebnidir. Fetha üzere mebnidir. Ellezine fetha üzere mebni bir isim, ismi mevsul, lafzan mebni ama mahallen mecrurdur. Çünkü muzafun ileyh konumundadır. Gâle firavunu, Firavun dedi. Amentum bihi. Ona iman ettiniz mi? Kable en âzene lekum. Ben size müsaade etmeden önce ona yani Musa'ya iman mı ettiniz? Bu cümlede kable değerli arkadaşlar zarf olarak muzaftır aynı zamanda. Sonrasındaki en âzene lekum muzafun ileyhi müevvel mastardan oluşmaktadır. Bir bakıma kableyi nasbeden amil öncesindeki amentum fiilidir. Çünkü zarf burada mef'ulun fih konumundadır. Ancak kablenin tenvin almamasının nedeni kıymetli arkadaşlar sonrasına muzaf olmasıdır. Yoksa kabl kelimesi normalde tenvin alabilen bir isimdir. En adene lekum ifadesi benim size müsaade etmem ifadesi müevvel mastar olarak mahallen mecrurdur. Galallahu, Allah Teala buyurdu. Hâzâ işte bu yevmü yenfa'us sâdikîne sıdkuhum. İşte bu doğru kimselere doğruluklarının fayda edeceği gündür. Hâzâ burada müpteda kıymetli arkadaşlar mahallen merfu. Yevmü lafzan merfu haber. Niye tenvin almamış? Çünkü yevmü burada yenfa'us sâdikîne sıdkuhum cümlesine muzaf olmuştur. Muzaf olduğu için tenvin alamaz. Yevmü haber merfu raf alameti damme. Muzaf olduğu için tenvin almadı. Yenfa'us sâdikîne sıdkuhum fiil cümlesi mahallen mecrur muzafun ileyh. Yenfa'u fiil es-sâdikîne mef'ulun bih mansup nasb alameti ya çünkü müzekker salim bir cemi. Yani cemi müzekker salim. Sıdık kelimesi ise muzaf olmak suretiyle aynı zamanda yenfa'u fiilinin faili. Aynı şekilde arkadaşlar sıdkuhum içerisinde de bir izafet terkibi bulunmaktadır. O zaman sıdık kelimesinin merfu olmasının nedeni yenfa'u fiilinin fail olmasıdır. Tenvin alamamasının nedeni ise hüm zamirine muzaf olmasıdır. Bir bakıma şunu da söyleyebiliriz. Hüm zamiri burada mahallen mecrurdur. Çünkü muzafun ileyhtir. Bu muzafun ileyhi cer yapan amil bizzat sıdık mastarıdır kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, işte ismi muzaf konusunun kısaca özellikleri bunlar. Bu dersimizde iki tane çok önemli temel konuyu ele aldık. Bunlardan bir tanesi ismi tafdil, diğeri ise muzaf isim. İsmi tafdili nasıl hatırlayalım? En meşhur manşetle şu şekilde hatırlayalım. Kıyas amillerin en zayıf ameli olanıdır. İsmi muzaf ise izafet terkibindeki muzaf ismi kasteder, amildir. Bu muzafın mamulü ise bizzat muzafun ileyhtir. Babul medraseti terkibinden hatırlamaya çalışalım. Babu muzaf, el medraseti muzafun ileyh, El medreseti lafzını cer yapan amil babu muzaf isminin bizatihi kendisidir kıymetli arkadaşlar. Mutlaka amilleri ezberini değerli arkadaşlar bitirelim. Çünkü amiller bittikten sonra mamuller, sonra da Allah nasip ederse amel yani irab bölümünü de bu şekilde görmüş olacağız. Şimdiden Allah'a emanet olunuz diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.